Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock bölüm bir, bölüm bire hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Skyblock. E, bu bölüm bölüm olacak arkadaşlar. E, şu an ilk halini görebiliyorsunuz. Bu çok büsbülücük olacak. Ben kendim yaptım. Fazla büyük de yapmadım görüyorsanız. Yani yerler falan böyle gözüküyor. Ama aynısını yapmaya çalıştım. Ama sandığa böyle e, kendim koydum bunları. Zaten vardı. E, bu suyu normal su koydum. Buz koyamadım arkadaşlar. Hiç bu buz çalışmıyordu. E, ben de normal su kovası koydum. İsterseniz arkadaşlar e, başlayalım. İlk arkadaşlar şöyle odun kırmayla başlayacağım. Hemen odun kır, kıralım. E, kır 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 kır. Hmm. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok ve çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, şöyle açalım. Hı. Şöyle hemen envanterimde hemen yapalım. Ne oldu lan? Çat çat çat. Şimdi crafting table'ımızı buraya koyalım. Ee, çat çat çat. Bir de şunu yapalım. Şunu bir kıralım. Aşağı düşmesin ha. Düşerse var ya öldük. Şunu bir ekelim şimdi arkadaşlar. Bunlar zaten hepsi şey olur. Hmm, şu crafting table'ımızı şuraya koyacağım arkadaşlar. Ee, crafting table'ımızı koyduk. Şimdi şuradan eşyalarımızı alıyorum. Aa, bir tane pantolon aldım arkadaşlar yani. Hoppa, pantolonumuzu aldım. Şimdi hiç de bilmiyorum ama deneyeceğim. Şöyleydi. Ondan sonra burayı açıyoruz. Sonra şurasıyı açıyoruz. Böyleydi. Buraya suyu akıtıyoruz. Buraya bir şey. Geldim arkadaşlar. Az önce yanlış yapmışım. Buraya lavı koyacakmışız. Buraya su koyacakmışız. Az önce yanlış yapmışım. Heh, şimdi oldu be. Ee, nereye atsam buraya açamam. Şuraya açayım. Oraya, şu yeri de kapatırız. Alayım. Şu toprağı. Kapatacağım. Düşersem öldük. Şöyle kırmaya başlayalım. Ama alamadım. Pardon. Ne oluyor ya? Ben eğilim de şöyle kır. Kır kır kır. İkide bir yanıyor.
Böyle kıracağız mecbur. Ne oluyor lan? Hop. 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 Bu bölüm arkadaşlar biraz kısa olacak. Ee, yani fazla uzun yapmayacağım. Yeter bu kadar bence. Kaç tane topladım? on tane yeter. Ee, demirim vardı bir de. O demiri hmm, bir şeyde kullanacağım. Hani benim kovalarım var. Demir kova. Demire, demir kovaya gerek yok. Şimdi ilk bir fırın yapacağım. Hmm, yemeğimiz yok ama yanımızda bulunsun. Ee, şimdi taşım yok mu? Bitti mi? İki tane taşım var. İki taşla da şey yaparım. Makas yok. Aa, lan ne makası? Demir oldu. Nerede lan? Çubuk yapalım. Hmm. Ne yapayım biliyor musunuz? Şey yapamıyorum ha. Doğru, bir tane şey kazmam lazım. Ee, şey yapmayacağım. Hı, aldım. Şimdi yapabilirim. Çat. Yeni şeyimiz hayırlı olsun. Şunu koyalım artık. Şunu alalım. Kırmaya devam edelim. Bak, bu biraz daha hızlı. Gitti. Yanarsam var ya çok kötü olur. Ne oluyor lan? Üstünde kırsam ne olur? Hayır gitti. Pardon. Aha içeri gitti lan. Gel lan buraya. Ee, kaç tane oldu? Dört tane oldu. Devam edelim. Ee, hadi. Gene mi yere bir tane düştü oraya? Altı tane topladık. Altı taneye de şey yok. Şimdi arkadaşlar büyüteceğim. Taş topladım ya. Şunlardan yapacağım bak. Bunlar neyse ne işte, bunları alacağım. Bununla yapacağım. Bunları şimdi yapalım böyle. Kazacağız, kazacağız, kazacağız. Alalım şunu. Arkadaşlar e, ben burayı keseceğim çünkü fazla uzun olmasın video. E, ben e, biraz taş toplayıp geleceğim. Biraz da değil. Hep böyle toplayacağım. altmış dört tane olabilir mi bilmiyorum ama ben toplamaya başlayayım. Arkadaşlar sabahtan beri topluyorum. Aha ağaç büyüdü az önce. Görüyorsunuz. Sabahtan beri topluyorum. altmış dört tane elde ettim artık. Bir tane de fazla kırdım zaten. Onu düşecektim. Oy korktum. Şimdi yapabilirim bundan. Ça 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 ça. Hepsinden yapacağım arkadaşlar. Taşa gerek yok fazla bana. Kaç tane geldi ya? Bir iki stek. Dolduralım bakalım. İnşallah düşmeyiz. Amin. Şöyle doldur doldur doldur. Çat. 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 Hop. Hop.
Hop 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 hop. Ben şöyle bir büyüteceğim, tam kare şeklinde yapacağım. Ee, arkadaşlar ee, bu videolara abim abimin gelmesini istiyorsanız yorumlara like ee, ama en belirgin yorumlu olur bence. Koydum ya onu. Bunu alacağım. Oo, tek aldım. Koyalım şunları. Artık büyüdük, daracık yerde kalmadık artık. Hop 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 hop. Hop, hop. Ya niye koyuyorum? O kadar inceler ki bunlar. Çat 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 çat. Korkuyorum bak gene düşersin. Bir kez ee, bir şey yaptım. Yani oynarken şöyle bir baktım. Yere düştüm. Kaydım yere, bak şuna basmışım. Yani şöyle basmışım, yere düştüm. İnşallah yine basmam. Ama ne yapayım artık. Çat. Hop, bu bitti. Son bunda. Şuraya doğru büyüteceğim şimdi. Hop hop. Çat. Sonrasında genişlemesini yapacağım. Hop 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 hop. Hop hop. Şimdi şöyle bir genişlemesini yapacağım. İkişer tane. bir, iki, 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 bir. Bu da iki. Şöyle genişlemesini iki blok yaptım. Ee, şimdi devam edeceğim. Şöyle uzunluk yapmaya. Bak gene yanlışlıkla koydum. Şunu. Şurada çat. Ee, ilerleyen videolarda arkadaşlar sınırsız su yapabileceğim. Yani sınırsız su kaynağı yapabilirim. Yapabilirim. Su bulursak ama. Şöyle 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 şöyle. yedi tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane burada kaldı. Neyse. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bu kadar yeter bence. Ama ben bu sefer şu ağacı kıralım ilk. Ben kırayım ağacı. Ee, Allah düşüyordum. O düşebilir miydim? Ay düşebilirdim. Kıralım. Oh, belim ağrıdı. Ay. Şöyle yatak da yapmamız lazım da koyun yok. Tamam. Koyduk öyle. Şimdi ne yapacağım? Ben yine taş kazacağım arkadaşlar. Ama taşları arkadaşlar böyle normal taştan. Hani şey taş olur ya normal yani bildiğin. Normal şöyle çizgi olmaz da altışar nasıl yapsak şimdi? Bunları biraz sonra düşünürüz arkadaşlar. <coughs> Ee, şimdi ne yapalım? Şey yapacağım arkadaşlar. Şunları bir kıralım da. Ben bir kırayım. Bunları güzel bir yer hazırlayayım. Arkadaşlar e, ben şey yapacağım. Neydi ya, unuttum. Sonra söylerim. Hmm, şunu da kıralım. Şimdi tam nereye koyacağız? Onu bir düşüneceğim. Al bir şunu da al. Şunu da al. Ben tam buraya koyacağım. Bir buraya, iki buraya. Bu şeyi ise buraya koyacağım. Ee, şöyle leş yaptım. Rastgele koymayı çok severim. Diyelim. Of ya, şunları ısıtayım, böyle çok seviyorum ben. Şunu ısıtınca kömür oluyor değil mi? Şu odunları bir çevirelim. Ee, şimdi ben sınırsız su kaynağı yapabilir miyim? Bir alayım şunu. Hop. Ben bunu aldım şimdi. Ee, nasıl? Şöyle miydi? Ondan sonra buradan su alıyorlardı. Nasıl yapıyorlar lan bunu? Kafam yetmedi. Nasıl olacak lan o? Ben geri koyayım oraya. Ee, YouTube'dan falan bakarım. Ee, şunu alsam şöyle. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, bunun devamı arkadaşlar yarın ya da öbürsü gün gelebilir arkadaşlar. Ya pazar günü ya da pazartesi günü gelebilir. Sizi çok seviyorum. İyi kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.